Hepinize yepyeni videodan merhabalar arkadaşlar. Ben bu videodan Minnoş. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi sürpriz paket açılımı yapıyoruz. Sizin için bunları yapmak için dün akşam uykulu halde canla başla çalıştım ve bayağı birbirinden güzel paketler yaptım. Bu arada arkadaşlar çok hastayım. Ateşim otuz yedi nokta dokuz falan sekiz falan, yani bayağı gittikçe yükseliyor diyor. Oralarda dolanıyor, bir iniyor bir yükseliyor. Okula gidemedim, o yüzden bu hafta da gitmeyeceğim. Önümüzdeki hafta gideceğim ama, ama ondan sonraki haftada yarı yıl tatili var. on beş gün, siz de biliyorsunuzdur zaten. Neyse arkadaşlar, sizin için dediğim gibi canla başla çalıştım. Umarım sizin için faydalı bir video olur. Bu arada hastayım dediğim gibi, doktordan döndüm. Ee, videonun ortasında hapşırabilir veya öksürebilirim. Yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum sizin için arkadaşlar. Lütfen kusura bakmayın. Arkadan sesler gelirse de bunlar için gerçekten sizden çok özür dilerim arkadaşlar. Öyleyse videomuza geçelim. İyi seyirler dileriz. Bu arada bu videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda da bu tarz videoların devamının gelsin istiyorsanız yorumlara bu tarz videolar devamı gelebilir diyebilirsiniz. Veya bana e, video çekme önerisinde bulunabilirsiniz arkadaşlarım. E, hadi öyleyse. Ne duruyorsunuz? Duruyoruz. Videoyu izleyelim. İyi seyirler dileriz. Merhaba arkadaşlar, ben Pet T V. Ee, sizin için böyle bir kutu hazırladım. Aslında bu kedi maması. Evet, bir yavru kedimiz vardı ve maalesef ki o yavru kedi öldü. Yani gerçekten çok üzücü bir durum. Ama böyle bayağı büyük bir paket vardı. Ben de bunun içini sizin için hazırladım. Sürprizlerle doldurdum. Eğer öksürürsem veya hapşurursam gerçekten çok özür dilerim. Yani öksürmemek ve hapşurmamak için elimden geleni yapacağım. Çünkü çok konuşunca gıcık yapıyor. <coughs> Az önce olduğu gibi. Videoyu da durduramadığım için maalesef ki bunları da kesemiyorum. Bu yüzden çok özür dilerim. Öyleyse açılıma geçelim. <coughs> Evet, yine öksürdüm arkadaşlar, özür dilerim. Açalım bakalım. Şöyle birazcık size göstermeye çalışmam gerekiyor sanırım. Bayağı büyük bir kutu gördüğünüz üzere. Hadi en üstten başlayalım. En üstte şu şekilde e, şeyler var. Şimdi bunları ben indireceğim ve bunları inceleyeceğiz. Hop, düştü sanırım. Şöyle birazcık kamerayı indireceğim arkadaşlar. Telefon tutacağıyla yapıyorum videoyu. Evet. Evet. Olduğu kadar olmadığı kadar. Ee, bir tane şöyle e, deniz ponisi, Applejack deniz ponisi. Bir şekilde buraları simli. Çok tatlı. Bunu hemen köşeye alalım. Burada e, Elsa'nın Karlar Kraliçesi ayakkabıları var.
Ve yine burada Barbie ayakkabıları. Burada Applejack'in saçını taramak için bir şey var. Burada da Prenses Celestia'nın şu şekilde bir tacı var. Evet, şöyle koyalım Applejack'in yanına. Evet. Ay bir de burada bir tane daha ayakkabı varmış. Bunları şunu da göstermeyi unutmuşum. Şöyle Polly Pocket pantolonu. Bu arada arkadaşlar arada duraksayabilirim. Çünkü ağzımı öksürmemek için duraksamam gerekiyor. Hadi bunu açalım. <coughs> Evet, açtık. Oo, ilk gördüğüm bir Enchantimals. Şu şekilde aslan bir Enchantimals. Çok güzel. Ve bir tane miniş. Şöyle. Çok tatlı bir köpek miniş. Bunu bir önceki videomda kullanmıştım. Evet, köpek minişimizi şöyle bir köşeye alalım. Bu da Enchantimals'ımızın tacı. Tık tık tıkmadık mı? Sağ. Evet, bir de Enchant şöyle bir işimizin bir şapkası çıktı. Üzümlü. Evet. Çok tatlı oldu. Enchantimals'ımızın burada ayakkabıları, tacı var. Ve böyle bir şey de çıktı. Önce ayakkabılarını giydirelim. Çok tatlı. Pembiş pembiş ama giydiremedim arkadaşlar. Sanırım bu ayakkabılar da Enchantimals'ımız için. Şuradaki üstünden çıkanlar. Onları da belki videonun sonunda gösteririm veya deneriz. Bu şekilde oldu. Tacı çıkmış. Evet. Bu da sanırım Enchantimals'ımızın simidi. Takamıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar bu videonun ikinci bölümünü çekeceğim sanırım. Çünkü on dakikadan fazla video çekemiyorum. Evet. Hemen giydirelim. <coughs> Evet, özür dilerim. Tacını da takalım hızlıca. Evet. Bir yaz kombini. <coughs> Ve Applejack'in tacını takalım. Şöyle takmayı unutmuşuz. Evet, taktık. Ve devam edelim. Şöyle çok tatlı bir milkshake kutusu var. Hadi açalım. Arkadaşlar iki tane Çiçek Partisi serisinden miniş, bir tane yengeç, bir tane de pelikan. Çok tatlı. Onları buraya alalım.
Gitti. Evet. Durmuyor ayakta. Evet ve bir tane paket açalım. Neymiş bu? Polly Pocket paketi arkadaşlar. Yoksa cici bici mi? Evet, cici bici paket arkadaşlar. Şöyle şeker şeklinde katlanmış. Çok tatlı bir cici bici paketi. Şöyle hemen açalım. Bir tane cici bicimiz çıktı. Arkadaşlar bir tane şöyle patenimiz çıktı. Bir tane de şöyle çok güzel bir ananas. Şöyle yarısı yenmiş. Harikalar, onları buraya alalım. Paketi koyalım. Sırada çekiyorum. Minişler Gökkuşağı serisi paketi. Yine şeker şeklinde katlanmış. Gökkuşağı serisi paketinden şöyle iki renk üstünde simi olan çok tatlı bir yunusçuk. Ve yine aynı şekilde bir deniz atı. Ve yanlarından aksesuar olarak da şöyle çok tatlı bir sabun. Hemen koyalım. Hadi hemen hızlıca sıradakine geçelim. İkinci bölümünde de devam edeceğim. Bunu açalım. Pony paketi. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok güzel. Ee, Prenses Cadence'a benzeyen Prenses Cadence'a benzeyen My Little Pony izleyenler bilir. Bir pony ayrıca yumuşacık, çok güzel. Bayıldım. Hadi bunu da kenara alalım. Ve sıradaki paketimiz geliyor. Dın dın. Dın dın. Alamadım. Geldi. Bir miniş paketi. Açalım mı? Yoksa bir dakika arkadaşlar. Burada sanki bir şey görelim. Bir pony paketimiz varmış. Onu açmak istedim. Hemen bunu da açalım. Ve ikinci bölümde de açmaya devam edelim. Leviti. Arkadaşlar Leviti çok güzel bir gözlük takmış. Çok şık. Çok güzel bir Leviti'miz oldu. Evet arkadaşlar, eğer devamlı izlemek istiyorsanız ikinci bölüme gidin. Görüşürüz.